E, maalesef e, Dilek e, tek geçim kaynağı meyvecilikti. E, don olayından sonra da e, Dilek'in durumu e, sıkıntılı bir döneme girdi. Bundan yaklaşık yirmi gün önce bir basın toplantısı yapmıştık kanalizasyonla ilgili. E, e, tamam.
Başkanım biraz gür sesle konuşursan.
E, bir toplantı yapmıştık. E, iyi oldu, ses getirdi. En azından e, MASKİ konuyla ilgili bir açıklama yaptı ama tam detaylı bir açıklama yapmadı. Yani orada yüz otuz dönüm yeri niçin e, kamulaştırdığının konusuyla ilgili bir bilgi vermedi bizlere. Bugün de burada toplanmamızın tek nedeni şuurlandırma. Dilek'te e, çok büyük sıkıntılar var bu konuda. E, bir kilometre ilerideki bir arsa sahibini getirmiş. Burada farklı bir arkadaşımızın e, arsasını ortak göstermiş. Üzerinde ev var. Ev olmasına rağmen farklı üç kişi, dört kişi ortak göstermiş. E, biz bu şuurlandırmaya karşı değiliz. Tabii şuurlandırma yapılsın. Fakat e, farklı bir şekilde yapılsın. Kimse kimsenin hakkına girmeden, e, kimse zarar görmeden e, halkla istişare yapılarak yapılmasını istiyoruz. Bildiğim kadarıyla bu şuurlandırma olayını özel bir şirkete vermişler. Yani belediyenin bu konuda herhangi bir taahhüt ne var ne yok bilmiyoruz. E, halkımız da burada bu konuyla ilgili şikayetlerini size anlatacaklar. E, bizim devletimizle, e, hükümetimizle veyahut da belediye başkanlarımızla bir sıkıntımız yoktur. Yani biz onları herhangi bir şekilde e, rencide etmek için bu toplantıları yapmıyoruz. Biz bu toplantıları ay içerisinde her zaman yapmayı planlıyoruz. Çünkü Dilek çok büyük problemlerle boğuşan bir bölge. E, inşallah yetkililer sesimizi duyar ve bize bu konuda yardımcı olurlar. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim.
Özelleştirmeye verdikleri konusunda şeyi de toplulaştırmada da aynı hatayı yaptılar. Devlet su işlerine verdiler toplulaştırmada. İstasyonda yolumuz kayıp, karığımız kayıp.
Bunu şu an kameraya karşı anlatırsınız.
O, o, başka, o başka konu. O başka konu.
Yok yok yani demek
Bir saniye.
Anlatırsınız şimdi onu.
istediğim özel şeye verdiklerinden dolayı bu şuurlandırmayı da onun için bu açıdan.
Tamam mı? Tamam. Geldiniz Dilek Mahallemize. Şimdi Dilek Mahallemizde bir şuurlandırma olayı var. Ama burası Malatya'nın en eski belediyelerinden bir belediye. Yani e, ucra kasabada e, bir yer değildi. Burada bir imar planımız vardı. Şehir planımız vardı. Şimdi bu şehir planını iptal edip yeniden bir şuurlandırma yapıp bir parsele on tane ortak e, daha eski insanlarımızın ölmüş yirmi tane torunu çocuğu bir parsele ortak oluyor. Şimdi bunlar bu şeyden nasıl çıkacaklar? Şimdi biz imar müdürüyle e, oradaki yetkililere görüştüğümüz zaman o sizin sorunuz diyor. Biz nasıl bizim sorunumuz olur ki? Şimdi böyle bir şey yapılacaksa en azından küçük bir parsel varsa bunu oradan çıkarıp başka bir yerde hazine arasından verebilir. O adamı götürüp malına ortak etmez. Yani bunun çıkışı var. Ama böyle ben yaptım oldu derseniz olmaz. Çünkü burada insanlar komşularıyla kardeş kardeş de kötü olacak. Yani bunun sonu e, iyiye gitmiyor. Yetkililerden biz e, bu konuda daha duyarlı olmalarını talep ediyoruz. Teşekkür ederim.
Abi Kenan tarafı şey de alalım. Mehmet. Abi sen çıktıktan sonra iki yüz yeter.
Şimdi zaten belediyenin özelleştirmelere şeylerden Toplulaştırmada da aynı. Toplulaştırmada devlet su işlerine verdiler. Devlet su işlerine şirkete milletin tarımı yok. Suyu yok, yolu yok. Gazoz yolu Eski Gazoz yolu kaydı.
Kenan.
Tamam mı? Evet. Bu pazar günü e, davetimizi icabet eden bütün basın mensubu arkadaşlarımıza ve değerli hemşehrilerimize çok çok teşekkür ederiz. İyi ki arkadaşlar sizler de varsınız. Bizlerin sesi oluyorsunuz. Biz bu konuda sizlere minnettarız. Teşekkür ederim.
Ben de bu konuyu duydum. İstanbul'dan kalktım geldim. Şu anda köyümüzün bulunduğu meydanda dokuz yüz metre bir yerimiz var. dokuz yüz metrenin altı yüz metresini bir vatandaşa verilmiş. Bize geri kalan üç yüz metre, bu üç yüz metre beş kardeş her birimize altmış metre bir yer düşüyor. Atadan dededen kalma dokuz yüz metre yerimizi bir vatandaşa, tekrar tekrarlıyorum, altı yüz metresini bir vatandaşa veriyor. Ortak da etmemiş. Bunu Yeşilyurt Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Vicdanın varsa eğer gelip bu köylünün derdini dinleyebilirsiniz. Yeşilyurt Belediye Meclisi'ne sesleniyorum. Vicdanınız varsa bu planı iptal edersiniz. Tekrar elden geçirirsiniz. Saygılar sunuyorum.
Dilek'in sahibi yok ki, sahipsiz. Hangi belediye başkanını gördünüz? Hangi bir muhtarı? Bak bu muhtar şuraya toplantıya bile ne gelmiyor. Dilek'in sahibi yok ki. Ha babam sınıfı. Ha babam sınıfı bundan iyiydi şimdiki Malatya Belediyesi'nden. Vallahi hiç görmedik. Ha babam sınıfı gibi. Geliyor bir arabana geliyor gidiyor tamam. Kendi de gelmiyor. Gönderiyor bir memur tamam. Bu milletin hakkı ne olacak? Vallahi. Camiye bakın hele. Caminin yerinde it durmaz. Hani ya muhtar bir gün köye gelmiş mi? Görmüş müsünüz? Ne diyeyim ben size?